Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda, bu bir dizi analizidir. Bu bölümle birlikte hikaye artık çok daha karanlık ve sert bir noktaya evriliyor. Hastane koridorlarında Nehir için verilen mücadele her geçen dakika ağırlaşırken, umutla korku yan yana yürümeye devam ediyor. Ve bu yükün en ağırını da hiç şüphesiz Cihan taşıyor. Ancak Cihan'ı bekleyen tehlike yalnızca hastane duvarlarıyla sınırlı değil. İstemese de suç dünyasının tam ortasına sürüklenen Cihan, geri dönüşü olmayan bir yolun eşiğine geliyor. Attığı her adım onu daha büyük bir yüzleşmeye ve kaçınılmaz bir hesaplaşmaya biraz daha yaklaştırıyor. İzzet Hoca'ya olan inancını kaybetmeyen Cihan, doğruyla yanlış arasındaki çizginin giderek silindiğini fark ediyor. Yaklaşan fırtına sadece onun değil, çevresindeki herkesin hayatını sarsmak üzere. Bu noktada Azem çözüm arayışını sürdürürken, Cihan ve Dilber hiç beklemedikleri bir tehlikenin hedefi haline geliyor. Yeni bölümde sırlar bir bir açığa çıkarken, yaşanacak kayıplar hikayenin seyrini tamamen değiştirecek. Karakterler artık geçmişle değil, yaptıkları seçimlerin sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacak. Ve görünen o ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kapanış. Eğer siz de bu dizinin final yapmasını istemiyorsanız, videoya destek olmayı, yorumlarınızla düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Birlikte güçlü olursak bu hikaye devam eder. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.